Değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, ben de bu projenin başlangıç aşamasında sizlerle buluşmaktan memnunum. Çünkü Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri yıllardır bildiğiniz gibi yoğun bir göç dalgasına maruz kalması ve Türkiye'ye gelen insanların hayata tutunmak için çeşitli desteklerle bu sürecin desteklenmesi, bu sürecin başarıyla yönetilmesi meselesidir. Tabii göç eden insanların geldikleri ülkelerde hayata tutunması oldukça problemli bir iş. Her ne kadar kurumsal olarak devlet bütün imkanlarıyla bu insanların yanında olsa da, her ne kadar Kızılay, çeşitli yardım kuruluşları, sivil toplum kuruluşları bu insanlara destek olsa da, insanların gittikleri yabancı bir ülkede, üstelik de mecbur Suriyeliler gibi bir savaş ortamından kaçarak sığındıkları bir ülkede hayatta kalmak mücadelesini anlamamız gerekiyor. Bizler turistik gezilerle veya başka maksatlarla başka bir ülkeye gittiğimiz zaman kısa bir süre sonra, üstelik de her şey planlanmış şekilde gittiği halde kısa bir süre sonra o ülkede yaşamanın, yabancı bir ülkede yaşamanın zorluklarını hisseder gibi oluyoruz. Ama bu gelenler bizim gibi turistik maksatlı veya bir iş maksadıyla giden insanlar değil. Zorunlu sebeplerle göç eden insanlar, göç etmek mecburiyetinde kalan insanlar. Dolayısıyla onların hayata katılması, toplumsal hayata katılması, muhtelif eğitim destekleri almaları, sosyal destekleri almaları, belki psikolojik destekleri almaları sonucunda mümkün olabilecek bir iştir. Ama bütün bu destekler yetersiz kalır. Neden? Sosyal yardımlarla, hangi kurum yardımı yaparsa yapsın, sosyal yardımlarla ayakta kalmaya çalışmak başlı başına bir problemdir. O bakımdan o insanları hayata daha sıkı bağlayacak, daha sıkı tutunmalarını sağlayacak, aileleriyle, çoluk çocuklarıyla, kendi bireysel varlıklarıyla onlara el uzatacak bir imkanın olması lazım. O imkan onların iş gücüne katılımını sağlamaktır. Bunun için bu proje çok değerli bir proje. Bu ve benzeri projeler çok değerli projeler. Bildiğimiz gibi Son yıllarda en çok konuşulan, tartışılan konuların birinde son 20-30 yıldır küreselleşme kavramı gelmektedir. Küreselleşme gerçekten de dünyanın yüzlerce yıllık, binlerce yıllık ama bizim bildiğimiz tarihsel dönemini alırsak yüzlerce yıllık hayatını alt üst etmiştir. İnsanlar olağanüstü hareketlilik içindedirler. Üretim imkanları, üretim malları, üretim teknolojileri, bilgiler, daha birçok şey, para, her şey hareket halindedir ve küreselleşmenin hızını aslında bunlar ivmelendirmektedir, artırmaktadır. Dolayısıyla küreselleşme sürecinin içine bir de bu zorunlu göçlerin, bu sürecin yaşandığı döneme bir de bu zorunlu göçlerin tekabül etmesi, rastlaması fevkalade küreselleşmeyi sorunlu hale getirmektedir. Günümüzde bir de buna savaş eklenmiştir. Savaşın, yani bölgesel savaşların işte Suriye'de, Afganistan'da, Irak'ta yaşanan savaşlar, ona şimdi bir de Ukrayna'da meydana gelen savaş. Bütün bunlar bu küreselleşme sürecinin bu hareketliliğini neredeyse bir kaosa dönüştürmüştür. Tabii Türkiye tarihsel olarak bütün bu hareketliliğin kavşak noktasında olan bir ülke. Bir imparatorluk sonrasında kurulan cumhuriyet, işte birkaç gün kaldı, 99 yılına girecek. Cumhuriyet 100 yılını doldururken, 100 yılına doğru ilerlerken böyle büyük bir olayla karşı karşıya. Tabii Türkiye Cumhuriyeti başından itibaren, yani kurulduğu günden itibaren, Birinci Dünya Savaşı sonrasından itibaren ki Birinci Dünya Savaşı'nın da maliyetini en çok bizim halkımız ödemiştir. Kurulduğu günden itibaren barıştan yana olan, barış içinde olan, barış içinde yaşamayı bir prensip haline getirmiş olan bir ülkedir. Buna rağmen bütün bölgesel savaşların maliyetini, sosyal maliyetini, insani maliyetini Türkiye üstlenmiştir. Bugün de Suriye'de yaşanan olayın, göçlerin, Irak'ta yaşanan savaş sonrası, iç savaş sonrası göçlerin, bölgede yaşanan bütün savaş ve istikrarsızlıkların insani maliyeti Türkiye'nin üzerine gelmektedir.
Türkiye'de yaklaşık 4-5 milyon civarında bu ülkelerden gelmiş insanlar bulunmaktadır. Bu başlı başına büyük bir sosyal problem. Ama Türkiye bunu yönetiyor. Türkiye işte fert başına düşen milli geliri 10 bin dolar civarında olan bir ülke. 8-9 dolar kurundaki değişmeyle bu yükselir azalır ama reel olarak bakıldığı zaman bu civarda olan bir ülke. 1 trilyon dolarlık bir milli gelir eşiğinde olan bir ülke. Avrupa ülkelerinin hiçbirisiyle, büyük bir çoğunluğuyla daha doğrusu gelişmiş Avrupa ülkelerinin büyük bir çoğunluğuyla kıyaslanmayacak ekonomik imkanlara sahip olmasına rağmen bu sosyal sorumluluğu en fazla üstlenmiş olan bir ülke. İnsani yardım konusunda Türkiye dünyanın en önde gelen ülkesi. Hele milli gelir açısından bakıldığı zaman birinci ülkesi. Kimseyle mukayese edilmeyecek derecede birinci ülkesi. Tabii burada bu sorumluluğu yerine getirmenin sebep olduğu zorluklar da var. İşte bu zorluklarda Dünya Bankası'nın, Avrupa Delegasyonu'nun ve çeşitli uluslararası fonların bu sürece katkı yapmasını çok değerli buluyoruz. Bu projede bunlardan birisidir. Biraz önce söylemeye çalıştım. Bu insanları hayata tutunduracak en önemli şey onların iş sürecinde olmaları, üretim sürecine katılmaları. Aksi takdirde bu yardımlar bittiği zaman, yardımlarla hayatı sürdürmeye kalktığı zaman bir de yardıma bağımlılık ilişkisi gelişiyor. Onların gençlerinin, iş yapabilecek insanların bütün potansiyellerini de köreltmiş olan bir tablo ortaya çıkabiliyor. Elbette yardımlar devam etmeli ama çalışabilir olan, özellikle genç insanların iş gücüne katılımı fevkalade önemlidir ve bu iş gücüne katılımı destekleyecek bu proje bu bakımdan da bu insanların hayatı boyunca etkileyecek kazanımlar elde etmesini sağlayacaktır. Suriye'den gelen insanlar Türkiye'de iş gücüne katılarak hayatlarını sürdürmeye kendi imkanlarıyla, kendi emekleriyle katkı sağlayacaklardır. Kendi hayatlarını sürdürmesini başaracaklardır. Ama daha fazla bir şey elde edecekler. Yarın ülkelerine döndükleri zaman da bir meslek sahibi olacaklar. Bir işin yapılması sürecinde yer aldıkları için o işin nasıl yapılacağını bileceklerdir. Bu bakımdan da bu projeler de çok anlamlı. Tabii Türkiye pandemi sonrasında özellikle dünyanın bir ya da ikinci büyümesini devam ettiren ülkesinden birinci ya da ikinci ülkesi. İşte Çin birincisi, Türkiye ikincisi. OECD ülkeleri içerisinde aynı şekilde birkaç ülkeden birisi. Dolayısıyla Türkiye'nin büyümesinin sürecinde iş gücüne talebi artmaktadır. Daha da önemlisi nitelikli iş gücüne talep artmaktadır. Bu projenin amacı aynı zamanda mültecileri, Türkiye'de yaşayan göçmenleri iş sürecine katmak değil, Türklerin yanı sıra tabii onları iş gücüne katmak değil, aynı zamanda onları nitelikli emek haline dönüştürmektir. Bu bakımdan da proje çok anlamlıdır. Biz bu projenin benzerlerini yine birini Dünya Bankası'nın desteğiyle, benzerlerini Avrupa Birliği'nin desteğiyle, diğerlerini de kendi kaynaklarımızla Türkiye'nin bütün sanayi bölgelerinde uyguluyoruz. Bütün sanayi şehirlerinde bu projeyi de 8 ilde uygulayacağız. Dolayısıyla Türk ekonomisi büyürken Türkiye'de yaşayan, Türkiye'ye göç etmek zorunda kalmış insanların da bu sürece katılması hem onların bireysel sosyal hayatları açısından, aile hayatları açısından anlamlı, hem de Türkiye'nin yaşadıkları ülkeye, ülkenin büyümesinde emekleriyle katılma fırsatı, imkanı bulmaları açısından önemlidir. Ben toplumun karşılaştığı sorunlar her toplumda vardır. Bu dönemde, bu aşamada bizim sorunlarımız artmıştır. Bilhassa pandemi sonrasında meydana gelen uluslararası ekonomideki dalgalanmaların Türkiye'ye yansımaları da fevkalade etkili olmuştur. Negatif anlamda etkili olmuştur. İşte yüksek enflasyon bunlardan birisi. Bunun da arkasında enerji kaynağı var. İşte döviz fiyatlarındaki oynaklık var, yükseliş var vesaire. Ama bir ekonominin karşılaştığı sorunları çözmesinin tek bir yolu vardır. Büyümeyle bu sorunları aşmak. Üretimdeki artışla bu sorunları aşmak. Üretim gücünü artırarak bu sorunları aşmak. Türk ekonomisi bu projelerle, bu ve benzeri projelerle istihdam yaratarak bu sorunları aşacaktır. İstihdam yaratmak Türkiye'nin ekonomik büyümesinin en önemli başarısıdır. Bugüne kadar, yani bu ay öncesine kadar veriler Türk ekonomisinin yaklaşık 1 milyon civarında istihdam yarattığını da ortaya koymaktadır. Yani %7 üzerinde bir büyüme, 1 milyon istihdam yaratan bir ekonomi. Sorunun çözüm kaynağı buradan geçmektedir. Yarın Dolar fiyatları, döviz fiyatları birdenbire düşmeyeceğine göre biz de döviz basacak bir böyle bir yönelimimiz veya böyle bir imkanımız olmadığına göre döviz üreten ekonomi, ihracatla, turizmle, üretimle döviz üreten bir ekonomi. Dolayısıyla Türk ekonomisi büyümesini devam ettikçe sorunlarını çözecek. Türkiye'de yaşayan, yaşamak zorunda kalan, Türkiye'ye göç etmek zorunda kalan insanlar üretim sürecine katılırsa bu büyümeye de katkı yapacaklar. Ben bu projeye destek veren Avrupa Delegasyonu'na, Dünya Bankası'na teşekkür ediyorum. Bu projenin katılımcısı, yürütülmesinde ortakları olan, paydaşları olan Kızılay'a, İşkur'a, Uluslararası İşgücü Genel Müdürlüğümüze ve diğer çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu proje insani bir projedir, toplumsal bir projedir ve bir yönüyle de insanların doğrudan doğruya ekonomilerine katkı yapacak istihdam projesidir. Başarılı olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ümit ediyorum bu 8 ilde bu projenin adım adım gerçekleşmesi aşamasında da birlikte oluruz. Özellikle de medyadan şunu rica ediyorum. Bizim diğer çalışma konularımızı her programda soruyorlar. Onları tekrar etmeyeceğim. Burada onları sormasınlar. Çünkü onları zaten çalışıp bitirdiğimiz zaman ben kamuoyuyla paylaşıyorum. Bu projenin neler katacağını, bu projenin hangi illerde ne maksatlarla, hangi imkanlarla yürütüleceğini ne odaklansınlar. Bu proje kamuoyunda hiç olmasa bilinir hale gelsin. Şimdiden teşekkür ediyorum.